Halkımızda şöyle bir algı oluşması yanıltıcı olabilir. Tamamen doğal, tamamen organik içerikli ürünlerde masum olmayabilir. Bireye bazlı ve genelde bunlar arasında alerjik olabilir, toksik olabilir. Dolayısıyla yanlış varsayımla, yanlış reklamla doğaldır diye, buna güvenli diye inanmamak lazım. Bunlar kanser riskini artırmak, kısırlığa sebep olmak, cilt erken yaşlanması, saç yapısının bozulmasını da kapsayan, yavaş yavaş gelişen ama farkına varıldığı zaman bir tedaviyle de geri dönüştürülemeyecek ciddi riskleri kapsamaktadır. Sağlık Bakanlığı kriterlerine uygun olarak üretilen ve etiketlenen ürünler dünyada öncü bir takip mekanizmasıyla, dijital takip sistemiyle ülkemizde takip edilmektedir. Böylece sahte ve kaçak önlenirken aynı zamanda tüketicilerin mobil uygulamayla ürünün onayının gerçek olup olmadığını test edebilecekleri, üretim yeri, içeriği ve kullanım talimatıyla alakalı bilgileri edinebileceği bir uygulamamız ülkemizde mevcut. 2025 yılının ilk 7 ayında şikayet ve daha çok riskli görüldüğü için ama bir kısmı da rutin, gelişigüzel piyasadan ürün toplayarak yaptığımız değerlendirmelerde 642 ürün ele alınmış ve bunların analizi sonucunda 412 tanesinde uygunsuzluk, 14 tanesinde ise risk grubu tespit edilmiştir. Tabii ki bununla alakalı olarak yasada mevcut cezai işlemler uygulanmıştır. Biyosidal tip 1 ve tip 19 grubuna girenler Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun görev ve yetkililik alanındadır. Yine bunlarla alakalı olarak 2025 yılının ilk 7 ayında denetimler gerçekleştirilmiş ve bunlardan 68 ürün analize gönderilmiştir. Burada sorunsuz ürün sayısı daha yüksek, 57'sinin uygun olduğu, 3 tanesinin uygunsuz olduğu, 8 tanesinde ise risk taşıyan ürün grubunda yer aldığı tespit edilmiştir. Kozmetik denetimler sonucunda teknik düzenleme aykırılık ve güvensizlik gerekçesiyle 2025 yılının ilk 7 ayında 4 milyar 394 milyon 148 bin TL para cezası kesilmiştir. Ayrıca gümrük kapılarında, başka mekanlarda tespit edilen sahte ve kaçaklarla alakalı mahkeme yoluyla müdahalelerde emniyet ve kolluk kuvvetleri tarafından ulaşılan 61.500 sahte veya kaçak kozmetik ürün ele geçirilmiştir. Bu da demektir ki Sağlık Bakanlığı onaylı ürünleri rafta aramak gereklidir. Sayısal verileri özetlersek, kozmetik denetimler sonucunda teknik düzenlemeye aykırılık ve güvensizlik gerekçesiyle yaklaşık 4,5 milyon TL 2025 yılının ilk 7 ayında ceza kesilmiştir. 2025 yılının ilk 7 ayında 2201 internet sitesi bu kapsamdaki ihlalleri yüzünden erişime kapatılmış. Bunların 684 tanesi de Ticaret Bakanlığı'na bildirilmiştir. Mevzuata aykırı tanıtım ve satış yapanlara 110 milyon TL idari para cezası kesilmiş ve 17 tanesi Cumhuriyet Başsavcılıklarına dosyaları sevk edilerek hakkında hukuki işlem başlatılmıştır.